Akıncı yüksek teknoloji bir makineden çok daha ötesi. Bizim için ruhu var. O ruh da şu, semalarında hür ve bağımsız olacağım milletimizin iradesinin ifadesi. Bizimkisi biraz delilik hakikaten. Evet, hadi gidelim. Tabii ara ara aksaklıklar olsa da bütün bu denemeler onun için yapılıyor. Aksaklıkları görmek için yapılıyor. Ne kadar bilgisayarla hesaplatsanız da yanlışlıklar olabiliyor.
Son bir haftadır yaklaşık 1 saat, 2 saatlik uykuyla idare ediyoruz.
Kaç şu anda? XML niye düzelmiyor? Hemen başlayalım lütfen, hadi. Bu yüzmeyi öğrenmeye benziyor biraz. Hadi hızlı. Denize atlamadığınız sürece yüzmeyi öğrenemiyorsunuz. Herkes güç vermeye hazır mı?